Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bugün size hepinizin bildiği do ifadesinin, yani bizim yapmak, etmek diye öğrendiğimiz do ifadesinin yapmak anlamı da dahil tam tamına on anlamından bahsedeceğim. İngilizce'de bir dildir ve her dilde bir gıcıklık vardır. İngilizcenin gıcıklığı da işte burada başlar. İlk olarak birinci anlamında tabii ki yapmak var. Yapmak anlamında biz do'yu kullanabiliriz. Mesela nasıl? Do exercise, egzersiz yapmak, do sports, spor yapmak, işte do business, business yapmak, iş yapmak, işte do makeup, mesela makyaj yapmak, do hair, saç yapmak gibi ifadelerle biz do'yu yapmak anlamında kullanabiliyoruz. Bunu zaten hepimizin, yani izleyenlerin, herkesin bildiğini ben düşünüyorum. Şimdi gelelim ikinci anlamına. Biz do'yu ikinci anlam olarak study, yani okumak şeklinde kullanabiliriz. Ama böyle bir kitap okumak değil, bir okul okumak, bir bölüm okumak gibi düşünebilirsiniz. Mesela biri bana geliyor, diyor ki ya birader sen ne okudun ya diyor. Ben de diyorum ki I did a four year course in linguistics. Dil biliminde dört yıl yaptık kardeşim, bir şeyler okuduk demeye çalışıyorum. İşte buradaki do tabi did olarak ortaya çıkmış ikinci halde, çünkü geçmişten bahsediyorum ben. Buradaki do eşittir study. Yani ben linguistic bölümünde dört yıl okudum demeye çalışıyorum burada. I did four year course in linguistics. Okay? Bu şekilde do'yu karşınızda görürseniz okumak anlamında şaşırmıyorsunuz gençler. Sırada ise make. Yani yine yapmak anlamında ama somut bir şey yapmak şeklinde nadiren do'yu kullanıyoruz. Mesela, mesela I need to do photocopies of this paper. Bu kağıdın fotokopisini yapmam gerekiyor. Fotokopi çekmem gerekiyor. Yani mesela fotokopi çekmek gibi do photocopies şeklinde kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi make ile de aynı anlama gelebiliyor. Tuhaf gelebilir ama aynı zamanda do wash, yani yıkamak anlamında da kullanılır. Ama sadece belli başlı şeyleri. Mesela do the dishes. Bulaşıkları yıka lan. Ahmet geliyor, yiyor, içiyor, kalkıyor. Ondan sonra yakıyor sakızını. Oh birader ne güzel hayat. Sen de ensesine bir şaplak atıyorsun böyle şılap diye. Kalk lan diyorsun. Do the dishes. Bulaşıkları yıka. Bakın gördüğünüz gibi do burada Türkçe'ye çevrilirken yıkamak olarak çevriliyor. Böyle şeyler gördüğünüzde şaşmayın arkadaşlar. Okulda gördüğünüz İngilizce ile sokaktaki, hood'daki, ghetto'daki İngilizce bir değil. Mesela go anlamında da kullanabilirim ben bunu. Mesela Ahmet'e diyorum ki ya birader bir araba almışım, çuf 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 çuf. It can do ne kaç yapsın mesela? İşte two hundred kilometers per hour. It can do two hundred kilometers per hour. Saatte iki yüz kilometre yapabiliyor kanka. İşte bakın burada do saatte iki yüz kilometre gidebiliyor, yapabiliyor anlamında kullanılan bir do. Yani gitmek anlamında da sadece böyle kullanabilirsiniz. Ama ben okula gidiyorum derken
I do to
Demeyin kardeşim. Benim verdiğim örneklerdeki kullanımlarını göz önünde bulundurun, tamam mı? Başka yerlere böyle sakız gibi çekmeyin yani. Bunu yıllar önce ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Ceza yatmak anlamında da do'yu kullanabiliyoruz. Mesela hapisten çıktın baba, anladın mı? Geziyorsun ortada böyle, bulaşmayın birader bana, yatarım var, yeni çıktım. Ayaklardasın, anladın mı? Sanki marifet gibi geziyorsun, elde tesbih böyle, ağızda bir tane cigara falan, kahveye gidiyorsun falan böyle şekilsin, anladın mı? Aa, içeriden çıkmış ya. Oo, çok büyük. Oo, abi be. Çok delikanlı adam be. Sizde öyle bir algı vardır ya. Hapisten çıkmış birader, çok delikanlı adam <laughs> falan. Delikanlı adamın hapiste ne işi var? Puh, Allah senin belanı versin. Mesela adama soruyorsun, hayırdır birader, ne kasınıyorsun sen böyle diyorsun. Böyle böyle kasılıyorsun diyorsun. O da diyor ki birader I did five years. beş yıl yattım demektir bakın bu. I did five years. Ya da adamı birileri azarlıyor. Allah senin belanı versin. Burada ne işin var? Hapisten çıkmışsın şerefsiz. Adam da diyor ki ne var be abicim diyor. I did my time. Ben, ben cezamı ödedim, cezamı yattım kardeşim. I did my time şeklinde bakın do'yu böyle kullanabilirsiniz. Ya işte gettodakiyle senin o okulda sırada müptezel öğretmeninin anlattığı İngilizce bir değil kardeşim. Bir değil. Mesela take, almak anlamında da kullanabilirsin ama mesela bir örnek vereyim. Do drugs mesela. Uyuşturucu almak. Do drugs. Uyuşturucu hazırlamak, yapmak gibi değil. Uyuşturucu kullanmak, almak anlamında do drugs kullanabilirsin. Mesela Ahmet'te yürüyorsun, yanından bir çocuk geçiyor böyle. Böyle yapıyor. Değişik şekillere giriyor böyle. Ahmet'e soruyorsun, birader bunun nesi var ya? Ne yapıyor bu çocuk, manyak mı diyorsun? Ahmet de diyor ki kanka he does drugs. O kanka yutuyor kanka diyor. Çekiyor diyor. Oo düşmüş diyor, düşmüş. He does drugs. Uyuşturucu kullanıyor diyor. Allah yardımcısı olsun. Tüh, Allah'ın belası diyor. Anladın mı? Bu şekilde de do'yu kullanmak anlamında kullanabilirsin. Mesela do'yu I did it. Yes şeklinde ulan başardım be, yaptım be anlamında kullanabilirsin. Yani şimdi normalde sözlüğü açar bakarsın do yapmak. Ama I did it eşittir başardım. Oley anlamına geliyor. İşte bakın öyle sözlük mözlük falan buralardan İngilizce öğrenecek olsaydı biz nereden ekmek yiyecektik kardeşim? Biz de eve kira veriyoruz, kredi ödüyoruz yani. Anladın mı? Sözlükten bırakın da fazla bildiğimiz şeyler olsun yani. Devam. Mesela şu şekilde de kullanabilirsin. Do damage. Hasar vermek. Bakın vermek anlamında kullandık. Mecburen. Hasar yapmak olmadı çünkü. Hasar vermek. Do damage. Okay? Do damage. Mesela arkadaşına araba veriyorsun. Bak diyorsun birader, if you do any damage. If you do any fucking damage.
I will murder you. Bak bir zarar verirsen birader. Bak saç kılı kadar arabama dokunursan, zarar verirsen seni gebertirim şeklinde do damage gibi do'yu burada vermek anlamında kullanabilirsin. Ama çocuğuma beş lira verdim. I did my son five T L. Öyle kullanılmaz. Böyle. Sadece bunun için geçerli bu. Anladın mı? Böyle çekiştirme yine. Sıkıntı yok. Şimdi geldik bombaya. Onda bir bomba var. Çok kullanılan bir phrase. Onun adı do the math. Vallahi kardeşim gerisini sen hesapla. Anladın mı? Bu kadar. Yani hesabını kitabını yap kardeşim. Do the math. Gerisini sen düşün artık. Anladın mı? Bu işin hesabı kitabı matematiği sende. Bunun matematiğini yap, çöz, bitir. İşte bu do the math. Tamam işte gerisini sen düşün artık yani. Demektir. Hesabını kitabını yap kardeşim artık demektir mesela. Okey? Ahmet'le yüz milyar kredi çektiniz. Ulan baktın sende kırk dokuz bin lira para var. Ahmet diyor bende elli bin var. E birader bin lira nerede diyorsun. O da diyor ki vallahi kardeşim do the math yani. Sen hesabını kitabını yap tekrar yani. Gerisini sen düşün. Bende elli bin T L var. Sen de diyorsun Ahmet senin kadar şerefsiz karaktersiz bir tane daha arkadaşım olmamıştı kardeşim diyorsun. Yolluyorsun Ahmet'i oradan. Git çık. Tamam. Gördüğünüz gibi gettodaki İngilizce ile sokaktaki İngilizce ile senin o okul sıralarında öğrendiğin İngilizceler bir değil kardeşim. Aklında bulunsun. Hadi bir sonraki videoya geç.